Evet, gelinle damadın sabah yem yeme keyfi. Elmaları, meyveli sebzeleri ve ana yem Nirvana ile besleniyorlar. Evet. Sularını uzak bir noktaya koyuyorum. İçine kalkıp yem atmasınlar diye. Gelinle damat balayında. Ne haber Çakıl? Şeref. Alıştın mı hanıma? Şeref. Oh. Çakıl da yiyor. Çakıl, su içmen lazım. Bak. Veya elmayı yemen lazım. Ne yiyorsunuz? Delta yemler mi? Delta'da üredik, Delta'da yeriz diyorsunuz ha? Vay çapkın, vay çapkın. Vay çapkın, gözlere bak gözlere. Baygın baygın bakıyor. Oo. Oo. Hanımefendi. <laughs> Hadi iyi günler diliyorum size. Fazla da güneşte durmayın.